Bu yaz tatil beldelerinden en çok konuşulan şey pahalılık sevgili izleyen. Bodrum'dur, Çeşme'dir vesairedir. Orasıdır, burasıdır, Datça'dır hatta. Datça'da 5000 liraya balık satıldığı söylendi. Markette bugün Datça Belediyesi mecburen bir açıklama yaptı. Markette incitmeden ortadan konuştu ama sonuç itibariyle 5000 liraya da balığın kilosu satılmaz. Ne market satabilir ne de belediye bu satıma yüz verebilir. Bu başka bir konu. Öyle ki şimdi hem yabancı hem de yerli turistin ilgisi sürekli dışarı kayıyor. Bunun en yakın örneği de komşu Yunanistan oldu. Resmen hani Türkiye bir Yunanistan akını yaşıyor. Peki zaman zaman haberlerini ekrana getirdiğimiz bu durum hakikaten ne kadar ciddi? Bodrum Esnaf ve Sanayici İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Neslihan Nazlıoğlu ile konuşacağız. İyi akşamlar Neslihan Hanım. Çok net soruyorum.
Merhaba.
Çok net soruyorum. Bodrum'da ne oluyor, ne bitiyor? Yani herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Biz ilk elden, ilk ağızdan bir duyalım istedik.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Şimdi medya ve sosyal medyada ciddi anlamda sürekli pahalı ve adisyon paylaşımları yer alıyor.
Evet.
Ve Bodrum'la ilgili ciddi bir algı operasyonu olduğunu düşünüyoruz. Bunun için bu pahalılığın altında yatan sebepler acaba sadece Bodrum mu pahalı?
Hı hı.
Acaba Türkiye mi çok pahalı?
Hı hı.
Bunları bir konuşuyor ve irdeliyor olmak gerekiyor. Evet, Yunan adaları ısrarla medyada yer alıyor ve orada öyle bir hale geldik ki kendi ülkemizin büyük, küçük ve orta ölçekli işletmeleri can çekişirken ve çok belirsiz bir ortamda bir ay sonra işte elektriğinin ne olacağını bilmeden, sezonun nasıl gideceğini, müşteri gelip gelmeyeceğini bilmeden bir dönem geçirirken ısrarla karşı adada işte ahtapot ve kalamar fotoğrafları ve adisyonları paylaşılıyor.
Evet.
Aslında bu yapılan operasyon bence kendi vatandaşımıza, kendi ülkemize çok büyük bir haksızlık. Bodrum pahalı geliyorsa Marmaris var, Fethiye var, Kuşadası var, Datça var, Çeşme var ve aslında en önemlisi Mesut Bey, bunu bir irdeleyelim isterseniz. Bizim BESİAD olarak bir takım tespitlerimiz var. Ben bunları izninizle paylaşmak isterim.
Tamam, olur. Bir şey daha soracağım yalnız. Orada önemli bir sözün altını çizdiniz. Bodrum'a bir algı meselesi. Bodrum nefreti insanlarda niçin oluştu? Niçin böyle bir algı oluştu? O konuda herhangi bir fikriniz var mı? BESİAD olarak da.
Yani biz de açıkçası anlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ülke olarak ekonomik açıdan zor bir dönem yaşarken ve sadece 3 aylık bir beklentimiz varken birdenbire sürekli Yunan adalarındaki fiyatların paylaşılması, sürekli medyada bunun yer alması, bu sadece Bodrum'a değil, bu Çeşme turizmine de yansıyor, Fethiye'ye de yansıyor, Marmaris'e de yansıyor, Kuşadası'na da, Antalya'ya da.
Evet.
Yani bunun ülkemize çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Peki ne yapacağız? Anlatın bakalım çözümlerinizi.
Ne yapacağız? Çok önemli çözümler var. Bunun için tabii ki işbirliği gerekiyor ve bir takım tespitler gerekiyor.
Evet.
Ben küçük örnekler vermek istiyorum. Mesela ülkemiz genelinde bu ekonomik zorluklar özellikle toptancı ve tedarikçilerin, diğer zincir marketlerin uyguladığı bir fiyat politikası var. Bunu inceledik ve hemen mesela geçen hafta Ordu'da ismini vermeyeceğim bir zincir markette 5 litrelik ayçiçek yağı 198 TL iken aynı gün aynı zeytinyağı aynı zincir markette Bodrum'da 368 TL.
Evet. İki misli neredeyse.
Bir örnek daha vereyim, Nakliye ücretlerinden İzmir-Bodrum arası biliyorsunuz 250 kilometre, nakliye ücreti 4500 lira.
Evet.
Esnaf ürününü getirtiyor.
Hı hı.
İnegöl'le Diyarbakır arası 700 kilometre olan bir mesafeden bahsediyorum.
Evet.
3500 TL.
Evet.
Yani Muğla merkezde pazarda taze fasulye 60 TL iken Bodrum'da bu hafta pazar günü 150 TL.
Hı hı. 150 liradan mı yediniz taze fasulyeyi?
150 liradan, evet.
Vay arkadaş ya. Evet, çok güzel.
50 TL'den.
Hı hı.
Buradan gidelim şimdi hep beraber.
Tamam.
Bodrum esnafı, işletmecisi, tedarikçisinden ve toptancısından ürününü, işte fasulyesini, meyvesini, sebzesini neyse adı %20, %30 daha pahalıya temin ediyor. Dolayısıyla bu girdilerin maliyetleri arttığı için bunlar yeme içme sektörünün menüsüne, otellerin oda fiyatlarına yansıyor.
Hı hı.
Az önce izledik işte günlük tekne turu 600 lira içinde yemek.
Evet.
Bu yemeğin düşünün ki menüde taze fasulye var, kilosu 150 TL.
Anladım.
Bu bağlamda bizim BESİAD olarak çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Özellikle en baştan Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından serbest piyasa rekabet koşullarının denetlenmesi, incelenmesi ve haksız rekabetin önüne geçilmesi gerekiyor.
Hı hı. Anladım.
Sonra bu denetim ve incelemeleri yerel yönetimler, kaymakamlığımız, belediyemiz, odalarımız yapması gerekiyor.
Tabii ki.
Bu fiyatlar incelenecek, işletmelerden alınacak.
Hı hı.
Eğer bunu fırsatçılığa çeviren işletmelere de gerekli bütün yaptırımların yapılması gerekiyor. En ağır yaptırımlar yapılsın.
%100 katılıyorum.
Yani
Hı, buyurun. Ama şunu söyleyeceğim bakın, saydığınız şeylerin hepsi çok doğru argümanlar. Hani ben de Datça'da ailem de orada yaşadığı için biliyorum, hani standart bir şeyi orada çok daha pahalı yiyorsunuz. Saydığınız lojistik nedenlerden ya da anladığım kadarıyla Ege'yi paranın merkezi görüyorlar. Turizmi paranın merkezi görüyorlar.
evet.
Ama şöyle bir algı yaratmak da kötü değil mi? Yani geceliği 30 bin liradan ya da 30 bin dolardan şey satacaksınız ve bütün PR şirketleri bunu düşünürken sizin orada BESİAD olarak, sizin orada belediye olarak, sizin oradaki STK'lar olarak bu işe itiraz etmeniz lazım. Böyle bir PR çalışmasına itiraz etmeniz lazım. Öyle bir noktaya geldi ki ben artık hicap duyuyorum. En sevdiğim yerlerden bir tanesidir Bodrum ve Eloğlu, yani yabancılar Bodrum'un yüksek fahiş fiyatlı bir yer olduğunu, bir destinasyon olduğunu söyleyerek insanları Bodrum'dan kaçırıyorlar. Bu tamamen Yunan'a yarıyor. Yani Yunan kısmına yarıyor açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla bu saydığınız gerçekten bir memleket meselesi ve çok önemli, çok değerli buluyorum söylediklerinizi.
Bunu da açıkçası evet.
Buyurun.
Yunan derken de orada mesela ben konuşmamın sonunda bir şey daha eklemek istiyorum. Bir insan olarak, yani STK'cı olarak değil ama bir insan olarak. Şimdi adalardaki restoranları işte C segmentindeki bir restorantla Bodrum'daki veya Çeşme'deki veya Marmaris'teki fark etmiyor, A segmentindeki bir işletmenin fiyatı ile kıyaslanıyor.
Evet.
Bu çok büyük bir haksızlık. Aldığı hizmet, oturduğu yer, yani her anlamda bu etkiliyor. Yani bu ucuzluk, pahalılık ölçütü sizce adil mi? Ve ısrarla, ısrarla ekranlara bu yansıtılıyor.
Değil yani.
Hem sosyal medyada hem kendi medyamızda. Artı yani ne olursa olsun
Çok üzülüyorum ama, çok üzülüyorum ama hırsızın da suçu var. Biliyorsunuz yani hırsızın da suçu var.
Mesut Bey, oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim.
Çok fazla vaktimiz yok, o yüzden kısaca alayım.
Ne olursa olsun,
Buyurun.
ne olursa olsun ülkemizin esnafı gerçekten tepeden tırnağa çok zor bir süreç geçiriyor.
Evet.
Çok belirsiz bir süreç geçiriyor. Dolayısıyla bunun baltalanması, yani burada işte Bodrum için söylüyorum, işte 2,5 aylık bir süreç var. Marmaris için keza aynı şekilde, işte Fethiye için aynı şekilde. Hani birazcık daha kendi vatandaşımıza, kendi insanımıza birazcık daha duyarlı olmamız gerektiğine inanıyorum.
Anladım.
Varsa yok mu? Fırsatçı yok mu? Var.
Var.
Bu fırsatçı dediğimiz bizim Bodrum'un yerleşik işletmeleri değil. 3 aylığına gelmiş, açmış, vurmuş, kaçmış. Bir adisyonda 20 bin lira 4 kişiden fiyat almış. Bir kişinin hatası Bütün genele mal edilmesi çok üzücü.
Çok doğru.
Ben buradan da seslenmek istiyorum. Vatandaşlarımızın bu tür eğer kazıklandığını düşündüğü bir ortam, bir restoran, bir işletmemiz varsa bize, belediyemize, kaymakamlığımıza hakkını arasın, iletsin. Biz de bu yapılan fırsatçılığın hep beraber önüne geçelim diyoruz.
Neslihan Nazlıoğlu, çok teşekkür ediyorum. Dilerim istediğiniz gibi bir yaz olur.
Rica ederim.
Önümüzdeki günlerde tekrar bağlanacağım size. Nereden nereye geldik bir merak ettim.
Teşekkür ederim Mesut Bey.
Bir kovalayalım, birlikte kovalayalım bu işi. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça